Salih hocama da söyleyeyim, hızlıca alalım.
<laughs>
Başka yaralı var mı? Salih hocam ona mı bakıyor?
Üstünüzdekini çok beğendim diye.
Salih hocam başka yaralı var mı? Hızlıca gidelim.
Maskem yoktu evet.
Turnike uyguladım mı?
Ama maskem farklı bir maskeydi zaten.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Aa, arabanın lastiği tut.
Ben, ben, ben bir şey yapmıyorum. Yemin ederim hiçbir şey yapmıyorum. Görmedim. Kim kim yapıyor görmedim.
Oha! Oha!
Hadi lan.
Arkam dönük.
Al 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 al.
Hiçbir şeye bakmıyorum.
Bunu aldı.
Arabaya binemiyorlar.
Çabuk seri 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 seri.
Bana en son ne geldi? Serum takıp hortumu geçirip sıkar.
Mia uza uza.
Ananı avradını sikeyim. Yara yiyeceğiz. Buradan böyle götüp götüp çıkmamız lazım.
Sen kaç sen kaç.
Karşıdan çıkma.
Ne oluyor?
Sarın ananı sikeyim, yara yiyeceğiz.
Bekle bekle sakin.
Sus lan sus.
Buralar YouTube'a düştü.
Şu sağdan çık. Sağdan çık, sola git. Sola git, sola git, sola git. Hayatımda ben böyle bir...
A J iyi misin lan?
Abi ayağımda delik var.
Tamam bakarım ben ona.
Mia konum atacağım sana, bekle, A J'yi çıkardık oradan.
Ay ananı avradını sikeyim lan. Dörtten iki Real Madrid Bahçelievler maçı tuttu.
İndirdik polisleri.
Şeye çeksene. Ee,
Dur ben şimdi şurada bir ara bir yere koy- koyacağım. Nereye alayım? Şuradan gidelim sahile.
i- aynen sahile gir. Sol yap, dümdüz yapıştır. O ileride boxing'in orada bir ara sokak var.
Oğlum Deni
Çok temiz arası. Şurada bir tane soldan giriş olacak.
Mia şeye doğru gelsene. Sahildeki boks şeyi var ya.
Soldan gir.
Al hadi.
Bir sonrakinden. Sola gir. Sağda bir tane çitli yer olacak. Heh. Gir oradan.
Yok yok. Buradan görmez kimse.
Tabii canım.
A J iyi misin lan?
canım acıyor.
Senin canını yerim lan. Canını yerim. Var mıydı orada biri? Başkası. Diğerleri nerede?
Abi Deni. Deni vardı ileride. Niye çok ateş ettiler?
Oğlum Deni'nin... Deni'yi alamayız şimdi, geri dönemeyiz oraya.
Ah. Çok ateş ettiler ona.
Dur bir Bünyamin'i arayayım. Aç lan aç. Açmıyor. Ayağından vurulmuş.
Şimdi bakarız ona.
Mia bir bandajın bandajın var mı araçta?
Ah, canım yanıyor.
Alıp gelsen çok iyi olur.
Son emot turnikeydi değil mi? Doktor turnike uygulamıştı. Ah.
Kimliğin ifşa mı lan Aje?
Bir şey abi.
Yarrağı yedin o zaman.
Kaçırdılar derim. Ama yine giderim. Ah.
Şey...
İki tane niye soruyor lan?
Bir dakika, siz kim kimdiniz oğlum? Deni nerede?
Eh, Deni ile ben ikimizdik.
Kapşonlu yanınızda mıydı?
Onu önceden aldılar.
Oğlum siz paket olmuşsunuz.
Abi telsiz. Kodunu değiştirin. Ah.
Mia gelince telsiz kodu değiştireceğiz.
Bunu telsizden adını söylemeseydi.
Şimdilik kapat telsizi. Ne diyorsun lan?
Telsizdelerse
Diyor ki telsize girdiler herhalde. İfşa oldu telsiz.
ah.
Oğlum nasıl telsiz ifşa olabilir?
E, Deni'nin ve benim telsizlerimi aldılar.
Yakalandınız mı telsizle? Oğlum kapatmadınız mı?
Ben kapattım da Deni'yi bilmiyorum.
Kapatmıştır oğlum, o kadar da değil.
Ne yazıyor?